Bir gün Efendimiz arkadaşlar bir güzel bir parça kumaş hediye edildi. Ve bunu anlatan diyor ki ve diyor Efendimizin de o kumaşa ihtiyacı vardı diyor o günler. Yani çünkü elbise kısıtlı. Yani ondan elbise yapacak. Ancak yanında oturan biri diyor ki ya bu çok iyi bir kumaşmış ya Resulallah. Çok iyi bir kumaş. Öyle deyince hemen Efendimiz kumaşı ona hediye. Güzel ahlakı görüyor musun? Kendileri son derece hoşgörülü ve bağışlayıcıydı. Şimdi bir gün affedersiniz bir zina suçu işlemiş bir kadın geliyor ve Efendimiz'e suçunu söyleyerek cezası neyse dünyada çekmek istiyor. Şimdi Efendimiz'e yaklaşıyor, e, söylüyor, Efendimiz duymamazlıktan, duymamazlıktan geliyor, işte kafasını döndürüyor, o tarafta meşgul oluyor. Kadın bir daha söylüyor, yine duymamazlıktan geliyor. Yani, ha, ne oldu? Ha, tamam hadi o işi yapalım. Böyle. Kadın duymamazlıktan geliyor. Tabii insanlar etrafındaki akil insanlar anlıyor. Kadını çok fazla şey yapma, çabuk git buradan diyor. Git diyor. Yani hali tavrında. Yani seni bu konuda dinlemek istemiyor diyor. Çünkü dinlediği anda mecbur hüküm verecek. Hüküm de malum. Kadın bin pişman dönüp gidiyor. Ama etraftaki sahabeler kadının da suçunu öğrenmiş oluyor. Birkaç gün sonra arkadaşlar kadının ölüm haberi geliyor. Eceliyle ölmüş. Eceliyle ölmüş. Sahabeyi topluyor Resulullah Efendimiz. Falan kadın rahmetli olmuş. Hadi onun cenaze namazına diyor. Ama şimdi sahabe de kadının suçunu biliyor. Kadının suçunu biliyor. Şimdi yani onun cenaze namazına yani neden gidiyoruz gibilerinden de böyle içinden bir şeyler geçiyor ama bir şey diyemiyorlar. Diyor ki kadın öyle bir pişmanlık duydu ki diyor, onun o pişmanlığı yeter. Onun o pişmanlığı yeter. Ya bu da Hazreti Muhammed Mustafa. Şimdi Efendimiz Mekke'den Medine'ye giriyor arkadaşlar. Medine'de Ebu Eyyub el-Ensar'ın evinde kalıyor. Ee, Medine insanlar hep ziyaretine geliyor. Her gelen ondan sonra bir hediye getiriyor. Bir hediye getiriyor. Yani büyük bir hediye olmasa da hoş geldin diye bir hediye veriyor. Şimdi bir kadıncağız var. Maddi durumu hiç yok. Yani Efendimiz'e hoş geldine girecek ama ne hediye götüreyim diyor. Bak herkes bir şey götürüyor. Ben ne götüreceğim diyor. Hiç yok bir şey. Ve arkadaşlar küçük bir çocuğu var. sekiz on yaşlarında. İsmi Enes. Hazreti Enes. Enes'i tut, kolundan tuttuğu gibi gel bakalım diyor. Gidiyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hoş geldiniz ziyaretine. Ondan sonra hoş beşten sonra kadın diyor ki Ya Resulallah, benim size getirecek bir hediyem yok ama ben size bu oğlumu hediye ediyorum. Oğlumu hediye ediyorum diyor. Efendimiz'e teşekkür ediyor ve alıyor arkadaş. Alıyor ya. on yaşındaki çocuğu alıyor. Hazreti Enes'i. Şimdi tabii dışarıdan baktığında o çocuğun ne kadar şanslı bir çocuk olduğunu düşünün yani. on sene Efendimiz Hakk'a yürüyene kadar Enes onun hep yanında. Hep yanında, hizmetinde. Ve tabii genç on, on yaşında, on yaşıyla yirmi yaş arasında onun yanında geçirdiği için birçok hadisler de Hazreti Enes'ten rivayetli oluyor. Çünkü beyin kuvveti sağlam, sözler unutulmuyor. Hep rivayet Enes, rivayet Enes, rivayet Enes. Neyse diyeceğim o değil. Diyeceğim o değil. Enes diyor ki ben Efendimizin vefatından sonra ben on sene Efendimiz'e hizmet ettim. Benim o on yaşıyla yirmi yaş aramda ki e, çocukluk devrem, ne yaramazlıklar, o çocukluktan dolayı ne yaramazlıklar yapmışım diyor. Ne yaramazlıklar, ne yaramazlıklar. Yahu diyor bana bir günde ne yapıyorsun evladım demedi. Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun demedi. GüzelAhlak. GüzelAhlak. Yine bir gün namazı kılıyorlar, dönüyor etrafında bakıyorlar. Ya diyor bu bizim cemaate bir genç geliyordu diyor. Nerede ben onu epeydir göremiyorum diyor.
Sahabe diyor ki evet anladık ya Resulallah diyor. O biraz üzgün diyor, gelemiyor. Niye, ne oldu ki? Ya o çocuk kuş beslerdi diyor. Kuşu ölmüş diyor. Üzüntüden evden çıkmıyor. Hayvan besleyenler bunu daha iyi bilir. Hayvan vefat ederse sanki evden büyük bir cenaze çıkmış gibi oluyor. Hayvan severler öyledir. Ne yapıyor biliyor musun? Namaza kalkın diyor. Kalkıyor, cemaati de yanına alıyor. Çocuğun evi de Medine dışında bir yer. Bayağı da bir yok. Çocuğun evine gidiyor. Kapıyı çalıyor. Çocuk açıyor. Buyur ya Resulallah. Evladım kuşun ölmüş. Niye bize söylemiyorsun diyor. Başın sağ olsun diyor. Sana başsağlığına geldik diyor arkadaşlarla. Kalem suresi ayet dört arkadaşlar. Kalem suresi ayet dört. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gerçekten sen çok büyük bir ahlak üzerinesin. Ya Allah methediyor ya. Ah, onun ahlakını Allah methediyor. Sen çok büyük bir ahlak üzerinesin.